Arkadaşlar bugün Veysel arkadaşımıza çok büyük bir şaka kurbanı yapacağız bugün onu. Şakanın kahramanları Barış Kuru, şakanın en büyük kahramanı ben Taha Aydın çeken ve şaka mağduru Veysel. Birazdan gelir.
Ve tabii ki mağdurca yatağımız.
Dur dur. Sen saklan. Evet arkadaşlar, geçen bana yaptılar şakanın acısını Veysel'e şimdi çıkartacağım. Başlayalım. Hadi hadi dur bekle. Çok güzel.
Gel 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 gel. Oğlum böyle yapma oğlum. Bir tane dans yap. Yavaş yavaş.
Ayaklardan başlayalım. Şimdi salak birazdan gelir. Görünmüyorsun değil mi Barış? Mesela nerede kalmış? Arkalardaki yerleri kapatalım şöyle. Süpermen tişört. Güzel, hadi başlayalım, hadi hadi hadi. Şu kemerleri de şöyle atalım da fark etmesin. Evet. Birazdan bana yaptıkları şakanın acısını büyük bir bedeliyle ödeyecekler. Benimle gizlenmeyelim. İşte burası, salak göremez o. Barış hadi sakin ol. Birazdan Veysel gelebilir.
Taha, Barış neredesiniz lan? Bu ne ya?
Ya oğlum lan ne yapıyorsunuz ya?
Ya, ya hayal yaparken iyiydi.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Ama bunun acısını çıkaracağım lan sizden.
Yürü git lan. Hadi hadi uza hadi hadi.
Mağduruz.
Salak.